They're so soft, these guys.
Herkese selamlar arkadaşlar. R35'in farlarını yeniledik. Umduğumdan çok çok ama da çok daha iyi çıktı. Aftermarket aldık arkadaşlar bunları. 2 hafta falan sürdü sanırım işte buraya gelmesi. Geçen hafta içi geldi. Önce kutuyu açalım. Bakalım bakalım. Arkadaşlar, kutudan çıkardık. Takmaya yeltendim ama tek kişilik bir iş değildi. Mutlaka iki kişinin olması lazımdı. Çünkü ön tamponun iki taraftan birden sökülmesi gerekiyor ve aynı anda tutulup kaldırılması gerekiyor. Ben de sündürüp herhangi bir bağlantıyı veya şeyi koparmamak için arkadaşın yanına gittim. Bu arkadaş adı Patrick. Daha önce patenciler videosunda belki bahsetmiştim. Skyline'ı var. O da R33'ünü yapmıştı. Onun yanına gittim. Arkadaşlar, Patrick'in yanına geldim. Şimdi farları takacağız. Onu da Skyline'ına baktık biraz. Oldukça iyi. Hell yeah.
Başlayalım bakalım, ne kadar zor olacak bilmiyorum. Sanırım tamponu çıkaracağız. Sanırım değil, tamponu çıkaracağız. 20-30 tane vida var. Onları sökeceğiz. Farları çıkaracağız. Farları takacağız. Sonra tekrar tamponu geri takacağız. Bana şans dileyin.
You know, we ended up getting the sunroof shut. <laughs> You know what I mean? Rug up a bit more.
Yeah.
They're so soft, these guards.
Yeah. Patrick'in yanına gitmemin sebebi Patrick seyyar araba tamircisi. Ona ya seyyar araba tamircisi mi olur? Oluyor arkadaşlar. Burada seyyar araba tamircileri var. Minivan'ini arka taraftaki panel van kısmını tamamen koltuklarını çıkarıyorlar. Bütün alet, edevat, işte krikosu, bujinleri, bilmem nesi. Aklınıza ne gelecek bütün malzemeler yağına kadar, motor yağlarına kadar telefonla arıyorsunuz. Evinize geliyor arkadaşlar. Kapınızın önünde veya garajda arabayı kaldırıyor. Yağını boşaltıyor, filtresini değiştiriyor, yağ filtresini, fren balatalarını değiştiriyor. Bu tarz şeyleri evinizde yapıyor. Hiç oraya gidip benzin harcamanıza gerek yok ama bunun için önceden tabii randevu alıyorsunuz. O yol güzergahında ona göre kendi gidişatını falan ayarlıyor. Daha az benzin yakmak için. Bu tarz çok yaygın meslekler var burada. Böyle bizim eve de gelen, hatta işte köpeklerin tıraşı olsun eve geliyor. Köpeklerin tıraşını yapıyor, tırnaklarını kesiyor. Hepsi arkadaşlar böyle seyyar. Çoğu insan kendi adına çalışıyor böyle. Geliyor, işini hallediyor, parasını alıyor. Ondan sonra başka müşteriye gidiyor. Ve bunlar için genelde randevu almanız gerekiyor. Neyse, ben tanıdık olduğum için randevu almadım, aradım. İşte ne zaman müsait olduğunu sordum. Hatta böyle bir şey de bana yardımcı olabilir mi ona sordum. Buraya davet ettim. O da dedi ki benim eve gel dedi, orada yaparız. Onun yanına gittim. Sağ olsun uğraştık bayağı. Umduğumdan çok daha uzun sürdü arkadaşlar. Komple arabanın altını sökmemiz gerekiyordu. Çünkü arabanın komple aerodinamiğinden dolayı altında difüzör olduğundan dolayı onu çıkarmamız, tamponu çıkarmamız ve tabii ki tamponun üzerindeki kaputun altındaki plastiği de çıkarmamız gerekiyordu. Önce size onları göstereyim. Sonra nasıl yaptık onu göstereyim. Arkadaşlar bu plastik Arkasında çıkması gerekiyor ki onu çıkardık. Ondan sonra 1, 2, 3. 3 tane vida tamponu tutuyor. Sadece bu tarafta. Tabi sağ sinyal lambası, bu da modifiyeli LED'li. Bu da çıktı. Bunu da çıkardık. Buradan 1, 2, 3 vidayı söktük. Bunda arkadaşlar körleme çalışıyorsunuz. Onun için uzun bir sokete ihtiyacınız var. Biz uzun soketle beraber elle hissederek ondan sonra takıp çevirerek, en zoru bu üçüydü arkadaşlar. Tabi aynı şekilde bu tarafta 3 taneyi de çıkarmanız gerekiyor. 1, 2, 3. 3 tane de burada var. Komple bunların hepsi çıktı. Bunun altındakiler çıktı. Ondan sonra alt taraftakiler çıktı. Ondan sonra farları çıkarmak için üstte 1, 2 tane, altta 1, 2 tane, 4 tane vida komple bütün farı tutuyor arkadaşlar. Sandığımdan daha uzun sürdü ama çok güzel oldu. Şimdi tamponu takacağız. Tabii arkadaşlar bunları sökerken kaydedemedim çünkü iki kişilik iş, dediğim gibi tek başına onun veya benim tek başıma yapabilmem söz konusu olmadığı için bir yandan da kamerayla uğraşamadım ama alabildiğim kadar görüntü aldım. Önce altını söktük dediğim gibi, sonra 3 tane buradan, 3 tane oradan, altından yaklaşık sanırım 18 tane yakın farklı clips ve vida söktük. Üst taraftaki bütün vidaları söktük. Ondan sonra ilk bu taraftan, sonra öbür taraftan iki kişi tutarak, kaldırarak en sonunda çıkarmaya başardık ki farlara ulaşabilelim. Farlara ulaştıktan sonra sorun vardı gene. Çünkü yan taraftaki sinyal lambaları modifiye olduğu için onların bağlantısını bununla beraber yapmamız gerekiyordu. Onun için elektrikle biraz uğraştık. Kestik, biçtik, bantladık, taktık falan. Oldukça zamanımızı aldı arkadaşlar. Normalde internet videolarında falan bakarken ve arkadaşlarla konuşurken bir saat, 1,5 saat falan dendi bana. Ama yaklaşık 3,5 saat sürdü. Tabii biz çok lak lak yaptık. Onun arabasından konuştuk, işte bundan konuştuk.
İşte HKS, intake'ten, exhaust'tan, blow-off valve'den falan, arabadan, şundan bundan derken biraz goy goy ile beraber 3-3,5 saat sürdü bizim için. Takmayı başardık arkadaşlar ama baya baya zorlandık. Özellikle alt kesimde ilk defa uğraştığım için en son difüzörü alta takarken bir türlü vidalar bulmuyordu. Ama üst taraftaki üçgen olan şeyler sağa ve sola oynatılabilir şekilde mühendislikle yapılmış çok enteresan bir dizayndı. Onların deliklerini ayarladık tornavida sokup, ondan sonra vidalar girdi falan. Oldukça enteresan bir deneyimdi. Sanırım gene her zamanki gibi altından kalktığımıza inanıyorum. Başardık. Harika gözüküyor. Bakalım akşam nasıl gözüküyor. Oldukça güzel oldu arkadaşlar. Eskisi çok kötüydü. Yaklaşık 10 13-14 yıllık farlardı. Onları da modifiye etmişlerdi. Bütün lambalar LED'di içeride. LED lambalar vardı içeride. O LED'leri falan söktük. Çünkü bunlar hepsi kendi LED ile beraber geldi. Şimdi diyeceksin ki abi onları niye parlatmadın? İşte lensler değişebilirdi. İşte daha ucuza mal olabilirdi. Arkadaşlar, Avustralya'da bir şeyi tamir ettirmek yenisini almaktan daha pahalı. Şöyle bir anımı anlatayım çok çabucak. 2010 yılıydı. Avustralya'ya geldiğimin birinci yılıydı. O zaman DVD oynatıcısı bozuldu. Samsung'u aradık. İşte böyle böyle durumu anlattık. Yolladık. İşte baktıktan sonra bize DVD'nin değeri o zaman için sanırım 2010 yılında 170-180 dolar civarıyken bize 220 dolar tamir parası çıkardılar arkadaşlar. Hani Avustralya'da işçilik çok yüksek olduğu için bir şeylerin garantisi aştıktan sonra onları değiştirmek, yenisini alıp takmak çok daha ucuz. Daha mantıklı, en azından garantisiyle beraber geliyor. O yüzden ben de lensleri kim temizleyecek, nasıl yapacak, ne kadar zaman alacak. Orijinalleri de duruyor. Eğer satmak gibi bir niyetim yok ama satarsam da zaten eğer biri isterse orijinallerini garajda duruyor, onunla beraber veririm. Ama arabanın görüntüsünü %100 değiştirdi ön tarafından. Zaten arkadaki arka farlar Nismo farlarıydı. Yandaki, öndeki GTR logosuyla beraber kapıda oldukça farklı bir ambiyans oldu. Başka ne yapılacak GTR'da? Valla bilmiyorum arkadaşlar, akışına göre gidiyorum. Belki bir şeyler daha yaparız. Ama şu an için oldukça tatminkar. Biraz R34'e odaklanmak istiyorum. Umarım en kısa zamanda onu bitiririm. Umarım bu videoda bilgilendirici ve eğlendirici olmuştur arkadaşlar. Eğer sorularınız varsa yorumlara yazın veya Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bir şeylerin bozulduktan sonra veya varanti, bir şeylerin garantisi hallediyor. Can you stop baby? What's break? Aerodynamic. Çünkü arabanın komple aerodinamiğinden dolayı altında difüzör olduğundan dolayı.